Başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Bu radyolojide işte yapay zekanın da tıbba artık uyumlanması ile birlikte çok akıllı cihazlar var. Ve hakikaten aklınız hayaliniz duruyor sevgili seyirciler. Onları gidip baktığınızda biraz hani...
Biz bile şaşırıyoruz bazen.
Evet, yani hocam en son teknolojiler neler?
Evet.
Mesela MR'da 3 Tesla kullanılıyor artık.
3 Tesla. Evet. Evet, 3 Tesla aslında bizim de cihaz parkımıza yeni kattığımız ve biraz heyecanlı olduğumuz bir konu. Daha güçlü bir manyetik alan sayesinde daha kısa sürede daha net görüntü elde edebiliyoruz artık MR'da. Şimdi MR incelemenin en hasta açısından sıkıntılı taraflarından biri bütün incelemelerin diğer radyolojik görüntülemelere göre nispeten daha uzun süreli olması.
Hı. Hı. Evet.
Şimdi dediğim gibi süre daha kısa ve görüntü kalitesi daha net. Biz organ morfometrisini değerlendirmek için, doku kanlanmasını değerlendirmek için, beyin fonksiyonlarını değerlendirmek için 3 Tesla MR'ı kullanabiliyoruz.
Hı hı.
En yaygın olarak nerelerde kullanıyoruz derseniz, nöroradyolojide çok başarılı.
Hı
Yani beyin hastalıklarının tanısında ve tedavi takiplerinde.
hı.
Fonksiyonel MR, MR spektroskopi, işte difüzyon tensör görüntüleme gibi böyle ileri MR uygulamalarını 3 Tesla MR'la çok daha başarılı şekilde yapabiliyoruz. Bunun dışında biraz önce söyledim, doku kanlanmasını değerlendirdiğimiz, damardan ilaç vererek yaptığımız MR perfüzyon diye bir incelememiz var.
Hı hı. Hı
MR perfüzyon yine 3 Tesla MR'da çok daha iyi sonuçlar veriyor. Çözünürlüğü ve görüntü kalitesi çok iyi olduğu için kas iskelet sistemindeki küçük kıkırdak lezyonlarını, tendon lezyonlarını daha iyi yakalıyoruz ve daha sağlıklı bir değerlendirme yapabiliyoruz.
hı. Hı. Görülüyor.
Onun dışında prostatın multiparametrik değerlendirmesi, meme MR'da, ilaçlı veya ilaçsız damarları görüntülediğimiz MR anjiyografilerde aslında hemen hemen her vücut bölgesinde ve her hastalıkta bize daha üst düzey bir görüntüleme ve değerlendirme şansı veriyor 3 Tesla MR.
Hı. Bizim yayınlara.
Onu söyleyelim. Şimdi 1,5 Tesla MR'da MR iç hacmi daha dar olduğu için hastalarımızın özellikle kapalı alan korkusu olan klostrofobik hastalarımızın bir kısmı MR çektiremiyordu ve onlar açık MR'a gidiyordu.
Hı.
Fakat açık MR manyetik alan daha zayıf olduğu için, görüntü kalitesi de daha düşük olduğu için bizim çok tercih ettiğimiz bir MR inceleme değil aslında.
Düşük.
Fazla kilolu hastaları da klasik MR'a almakta biraz sıkıntı yaşıyorduk.
Hı hı hı.
Şimdi 3 Tesla MR'da dediğim gibi açık tüp teknolojisi var. Bu ne demek? İç hacmi daha geniş demek.
Hı.
İç hacmi daha geniş olunca hem fazla kilolu hastaları hem de klostrofobik hastaları MR'ı alabiliyoruz. Hem de bu yüksek manyetik 70 santim.
Ne kadar geniş o klasik? Ha, bayağı geniş.
Evet.
Klasik olan ne kadardı?
O çok daha dar.
Ha, tabii.
45 santim kadar.
Orada afaganlar basıyor. Ben denizde basmışlığı vardır yani.
Basıyor basıyor. Evet.
Ben bir de en sonunda böyle 40-45 dakika sonra bir kıpırdayıp bir of yapıp bir 45 dakika daha girenlerdenim. <laughs>
Onu çok sık yaşıyoruz. Bir avantajı da şu, siz de onu muhtemelen tecrübe ettiniz. MR çekimi sırasında çok ciddi sesler ve gürültüler geliyor.
Evet, evet.
O da belki hastaların anksiyetesini arttırıyor.
Kesinlikle.
Şimdi bu 3 Tesla MR'da size yansıyan sesi azaltan bir takım programlar var.
Hmm.
%40'a kadar ses size daha az geliyor.
Aa, süper.
Dolayısıyla yani hem görüntü kalitesi anlamında hem süre anlamında hem de hasta konforu açısından bence çok önemli 3 Tesla.
Çocuklar da girebiliyor mu bunlara?
Tabii ki.